Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizler için gayet pratik ve kolay bir şekilde hazırlayabileceğiniz, ipeksi kremasıyla anında tükenecek ve sürekli yapmak isteyeceğiniz nefis bir tarifim var. Yalancı profiterol. Videoyu sonuna kadar izler, yorumlarınızı benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Ayrıca henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri almak için de zile tıklamayı unutmayın. Şimdi hemen bu pratik tatlının yapılışına geçiyorum. Tatlımızın muhallebisi için tencereye 2 adet yumurta sarısı, 1 su bardağı un, yarım su bardağı buğday veya mısır nişastası, 1 su bardağı toz şeker ve 1 litre sütü alarak tel çırpıcı ile pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Daha sonra ocağı açalım ve muhallebimiz koyulaşıp göz göz oluncaya kadar karıştırarak pişirelim. Fokurdamaya başladıktan sonra muhallebiyi ocaktan alarak bir paket vanilyayı ilave edelim. Tel çırpıcı ile son olarak güzelce karıştıralım. Ardından muhallebiye temas edecek şekilde streç film ile muhallebinin her yerini kapatarak soğumaya bırakalım. Böylelikle muhallebimizin üzeri kabuk tutmadan soğuyacaktır. Muhallebi soğurken diğer taraftan uygun bir kap içerisine 2 poşet krem şanti ve 1 su bardağı soğuk sütü ekleyerek koyulaşıncaya kadar mikserle çırpalım. Krem şanti hazırlarken sütün soğuk olması çok önemli. Aksi halde krem şantiniz istediğiniz gibi koyulaşıp sertleşmeyecektir. Krem şantinin üzerini de streç film ile kapatarak buzdolabında bekletelim. Üzerinin sosu için küçük bir tencereye bir paket hazır çikolata sosu ve 2,5 su bardağı sütü alalım. Sos koyulaşıncaya kadar karıştırarak pişirelim. Pişen sosu ocaktan alalım. Kabuk tutmaması için ara ara karıştırarak soğumaya bırakalım. Daha sonra 15 adet kedi dili bisküvinin her birini 4 parçaya keselim. Soğuyan muhallebiye hazırladığımız krem şantiyi ilave ederek mikserle 5-6 dakika boyunca homojen bir kıvam alıncaya kadar çırpalım. Bu hazırladığımız muhallebiyi dilediğiniz her türlü farklı tatlı tariflerinizde de kullanabilirsiniz. Kremanın üzerine kedi dili bisküvilerimizi ekleyerek spatula ile karıştıralım. Kedi dili bisküvilerimizin muhallebiye tamamen bulanmasını sağlayalım.
Kedi dili bisküvilerimizin muhallebiye iyice karıştığından emin olduktan sonra yuvarlak veya kare borcama boşaltarak yayalım. Üzerine soğuyan çikolata sosumuzu dökerek eşit olacak şekilde düzeltelim. Tatlımızı buzdolabında en az 3-4 saat, mümkünse bir gece bekletelim. Dinlenen tatlımızı dolaptan alarak dilimleyelim ve dilediğimiz şekilde süsleyerek servis edelim. Ben Antep fıstığı ve çilekle süsledim. Siz dilediğiniz farklı malzemelerle de süsleyebilirsiniz. Yalancı profiterolümüz servise hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Sizin için daha önceden hazırladığım kuplarda porsiyonluk yalancı profiterol tarifime ve kedi diliyle hazırlayabileceğiniz farklı tariflere videonun sonundaki bağlantılardan ve açıklamalar kısmına eklediğim linkten kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Bu tarife de aradığınızda kolayca ulaşmak isterseniz yine açıklamalara eklediğim bağlantıyı tıklayarak Nefis Yemek Tarifleri uygulamasında tarif defterlerinize eklemeyi unutmayın. Tarifimi denerseniz yorumlarınızı mutlaka bana yazın. Vakit ayırıp videoyu buraya kadar izlediğiniz için de ayrıca teşekkürler.